Bu videoda sizlere yazılım öğrenmeye nereden başlayacağınızı anlatacağım. İşte size yol gösterecek birkaç adım. Programlamaya giriş. İlk adım, temel programlama kavramlarını öğrenmekle başlar. Başlangıçta Python gibi kullanımı kolay bir programlama dilini tercih edebilirsiniz. Online kaynaklar. İnternet, öğrenmeye başlamak için büyük bir kaynaktır. Codecademy, Coursera, edX ve Udacity gibi çevrimiçi platformlarda ücretsiz veya düşük maliyetli programlama dersleri bulabilirsiniz. Kitaplar ve dokümantasyon. Programlama kitapları ve dokümantasyonlar, temel bilgilerinizi derinleştirmek için faydalıdır. İlgilendiğiniz programlama dilinin resmi dokümantasyonuna da göz atın. Kod yazma. Öğrendiğiniz konuları pekiştirmek için kendi projelerinizi oluşturun. Örnek olarak bir web sitesi yapmaya başlayabilirsiniz. Topluluklar ve forumlar. Programcı topluluklarına katılarak diğer öğrencilerle iletişim kurabilir ve sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Reddit ve Stack Overflow gibi platformlar bu açıdan faydalıdır. Sabitlik ve pratik. Öğrenme sürecinde sabırlı olun. Başlangıçta hatalar yapabilirsiniz. Ancak bu normaldir. Pratik yaparak ve projeler üreterek ilerlemenizi hızlandırabilirsiniz. Özgeçmişinizi geliştirin. Programlama becerilerinizi işverenlere göstermek için GitHub gibi platformlarda projelerinizi paylaşın. Bu, iş arama sürecinizde de yardımcı olur. Yazılım öğrenmek, zaman ve çaba gerektiren bir süreçtir. Ancak ödülleri büyük olabilir. Başlangıçta küçük adımlarla ilerleyin ve sürecin keyfini çıkarın. Kolay gelsin.